Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Ya oyun videosu aslında, farklı bir şey değil dostlar. Ee, bugün e... <laughs> ben abi ne Bannerlord'u ya. Warband'da online oynayacağız arkadaşlar. Evet, Warband'da online oynayacağız. Ee, önceden şunu söyleyeyim, hiç e, Warband'de e, online'da aram yok. Toplasanız on dakika falan girmemişimdir. Ya girmiş ya girmemişimdir. Öyle bir alan yani abi, çok garip bir yer Warband'daki. E, Warband mı, Warband mı, Warband mı falan. Ee, hemen bir oyuna katıl diyelim. Allah ben dostlar e, oyunu e, şeyden aldım. Microsoft Store'dan aldım dostlar. Ucuz bir fiyata. Oradan da indirime giriyor. Warband'ınız yoksa alabilirsiniz. Ama şunu da fark ettim. Şeyler de oynuyor. Veyahut da e, ben insanların günü al alıyorum. Crack'lerle oynuyor büyük ihtimal. Neyse, yapacak bir şey, o bizi ilgilendirmez. Aha, T R Warband. Native. altı kişi var sonucu daha. Girelim abi. Harita indiriliyor. Harita T R Warband. <clears throat> Girelim bakalım. Biraz farklı bir içerik olsun. Onunu sikeyim. Ha, şimdi Rodok mu Sarran etmiyor. Rodok yapalım. Çavuş arbelet çavuş yapalım. Mızrak yerine abi şimdi iki bin dinarımız var. Mızrak yerine şey yapamıyoruz mu abi? Ha. Abi Nick'e bakar mısın? Çift elli yapalım ya da, ya da buraya tek elli yapalım. Okey. Ya Allah bismillah. Mızrak olmaz ya. Evet, bir dakika, doğru mı ayarlar? Okey tamam. Gelin bakalım. Ya amına koydum ne olur. Ee, şey yapsa bir ve bir denk gelsek. Gerçi abi burada top derler biliyor musunuz arkadaşlar? Te, e, tek elli kalkanla oynayanları vallahi billahi. Ondan abi ordu satırımla adamları deşmeye geliyoruz şimdi. Geldim. Gel lan buraya. Amına kodum çocuğu. Gel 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 gel. Oy.
Abi kim kim vurdu anlaşılmıyor ki ya, siktir. Gel bakalım amına kodum çocuğu gel. O siktir. Abi niye vurdum girmiyor? O, o yeni başlamışlar herhalde. Bu da mı Xbox'tı? Bu Xbox herhalde. Gel lan buraya. New player. Gel abi gel. Hop. Hop. <clears throat> Gel onunu satayım. Gel gel. Hop aleyküm kapka. Abi adam fake atıyor. Biliyor yani oynamayı. Cüneyt Türk. <clears throat> Abi Sarrante mi geçseydi? Cüneyt. Sikerim seni. Sikerim. <coughs> Bak Cüneyt geri gelecek gene. Al işte. New player'a baksana amına koydum çocuğu. New player amına koyayım. Baksana nasıl geliyor piç. Valla o kadar saat Bannerlord oynayınca Warband piçe baksana piçe. Asik. dört killimiz var. Çok güzel. Orospu evladını aldık. O siktir. Bir dursana Rodi. <coughs> Boğazım gıcık oldu ya. Yok abi Sarrani seçelim bakalım ya. Ya ya. Çöl sarı. Oy. Fake'lere baksana. Abi. Ahem. Uf. Bu var ya bak. Ya abi bu amına koydum bak, ben de şey diyorum, kalkanlı oynayacağım. Harbi diyorum bak.
Mesela bu adam niye benim hızlı vurmuyor? <laughs> Amına kodumun çocuğu. Ya sen akıllandın mı? O bir yeni başlamış herhalde ya. O eleman herhalde yeni başlamış ya. Ya biz yeni başladık ama. <laughs> Oy, fake'i gördünüz. <laughs> V S'ye bakar mısın? Var mı? <laughs> Hadi oğlum hadi bak. Direkleri çıkarman lazım, tamam mı? Onu oyala. Dans et ringde. Ringde dans et abi. Onu oyalaman lazım. <laughs> Bir tane adam nasıl izliyor bizi amına koyayım? <laughs> Abi işte T R'deki Max sokak kavgası. <laughs> Var ya, hiçbir sikim olmuyor biliyor musun? Öyle fake'ler falan da yok ha. Avni Yıldırım. Oho. Bunu çıkardı bizi gidecek misin? <laughs> Uy. Aa, la gelme. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Cüneyt, sen Cüneyt misin? Adam arkasından vurmam kimseye. Gelsin abi, atarız bir V S.
Oy, tam bir Rodok fedaisi. <clears throat> Hep onu arkasından vurdular ve arkasında böyle bir kırk bir kalkanı var. O adam atını siktiler. Ah be. Yani bu tam olarak girdiğim maç bu denebilir yani. Az bir bilginiz varsa <clears throat> oyuna hemen alışıyorsunuz zaten. Ben belki de kötülerin yanında oynuyorum, onu da bilmiyorum yani. A F K kaldı herhalde, olsun abi. Cüneyt mi geliyor lan? Pezevenk Cüneyt geri geliyor bak. <coughs> Abi ne? Aynen. İsmin hakkını veren bir arkadaş. Aynen. Aynen kardeşim. Aras Kargo aç kapıyı kardeş. Çok güzel, on üç kilim oldu. Buradan da bir kill çıkartırım ben. Ya amına kodum çocuğu. Einar. Bak bu yaptıkları or- Gelin buraya anasını siktiklerim. Cüneyt gitti. Hadi on beş kill. Ah amına kodum. Amına kodum. Evet dostlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçekten eğlenceli bir bölüm oldu. Harbi o yumruk. E, <laughs> yumruk yumruğa kal. Gerçekten çok güzel dostlar. Harbi böyle bir video, kocaman bir video bile yapılabilir. Boks e, maçı böyle falan. Harbi güzel olur yani dostlar. Eğlenceli bir video oldu. Dediğim gibi dostlar, düşük bir sisteminiz varsa veya hiç sisteminiz önemli değil. E, <clears throat> Warband'ı ucuza alıp online oynayabilirsiniz arkadaşlar. Veya crack'li de olabilir. Siz bilirsiniz. O konu size bil-, bileceğiniz iş. Ve Warband online oynayın arkadaşlar. Sarar. Bu böyle sıkıntılı günlerinizde oynarsanız. Yani sizi en azından mutlu eder yani. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi bu, bu <laughs> konuşamıyorum. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendi, e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve yorumlarını da esirgemeyin. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.